Daha önce otuz podcast serisiyle Türkiye'nin Kürt tarihini pek çok farklı boyutuyla anlattım. Bu podcast'te ise kendi içinde başka, dışarıya başka türlü bir dille konuşan, yani kendi iç yazışmalarında ve siyasetinde Kürtleri kabul eden ve ona göre Kürtlere karşı tedbirler geliştiren Türkiye ile, dışarıya propaganda diliyle hitap edip Kürtlerin varlığını yok sayan ve onları türlü saçmalıklarla Türk ilan eden Türkiye'nin çok özet bir tarihini anlatacağım. Soğanın ufağına gelince, hakikaten Kürtlerin Türk olduklarını iddia ederlerken soğanın ufağını örnek göstermişlerdi. Bunu da bu podcast'te anlatacağım ki bu aslında Türkiye'nin Kürt tarihinin en özet ifadesi olarak da kayıtlara geçebilir. Başlayalım. Türkiye Cumhuriyeti, Türklük esası üzerine bina edilirken bu yeni nizamın kurumsallaşması, sürdürülebilmesi ve temellerinin sağlamlaştırılabilmesi için Türk olmayanlara yönelik çeşitli muameleler geliştirildi. Örneğin Ermeniler zaten soykırımdan arta kalan bir avuç insandan ibaretti. Rum meselesi, mübadele ve soykırım pratikleriyle büyük oranda halledilmişti. Süryaniler hakeza öyle. Cumhuriyet kurulduğunda ve kurumsallaşmaya başlandığında denebilir ki, gayrimüslimler Türklüğün inşası önünde artık engel olabilecek durumda değillerdi. Geriye Müslüman olup da Türk olmayanlar vardı. Bunlar içinde de Kürtler en büyük yekûnu oluşturuyordu. Özetlemek gerekirse, Cumhuriyet kurulduğundan beri Kürt meselesiyle baş edebilmek için uğraşıp duruyor. Baş etme yollarının merkezinde her zaman güvenlikçi, askeri yöntemler yer aldı ve hala da durum böyle. Dolayısıyla Kürt meselesinin halledilebilmesi için defalarca askeri yöntemlere başvuruldu. Dersim ve Zilan Deresi örneklerinde olduğu gibi soykırım da yapıldı. Şeyh Said ve Ağrı isyanları sonrasında binlerce Kürt'ün ölümüyle sonuçlanan katliamlar söz konusu oldu. bin dokuz yüz seksen dörtten günümüze kadar süren çatışmalı ortamda askeri yöntemler yine en plandaydı ve mümkün mertebe her türlü hukuksuzlukla, savaş suçlarıyla ve katliamlarla Kürt meselesinin bastırılması düşünüldü. Özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında baş gösteren Kürt isyanlarına karşı sözünü ettiğim şiddet ve askeri yöntemler devreye konularak bununla mümkünse Kürtlerin kökünün kurutulması amaçlanırken, öbür yandan aslında bunun pek mümkün olamayacağının anlaşıldığı da söylenebilir. Bu nedenle Kürtlerin Kürtleştirilmesi siyaseti de şiddet uygulamalarına paralel olarak devreye konuldu. bin dokuz yüz yirmi beşteki Şeyh Said isyanı sonrasında hayata geçirilmeye başlanan Şark Islahat Planı, tam da geçmişten günümüze Türkiye'nin Kürt meselesiyle baş etmek için devrede tuttuğu ikili yaklaşımı gösteren ilk belge niteliğindedir. Kürtlerin özellikle iskan ve asimilasyon yöntemleriyle nasıl Türkleştirilebileceğine dair Cumhuriyet'in kadim siyasetini içeren bu planın öncesinde zaten anayasal olarak herkes Türk ilan edilmişti.
Nitekim bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, Türkçülük politikasına hukuki ve siyasi olarak kesin bir çerçeve çizmiş, esas rotanın ne olacağını ortaya koymuştu. Madde seksen sekiz. Türkiye'de din ve ırk ayırt edilmeksizin vatandaşlık bakımından herkese Türk denir. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın bu açık hükmü ve elbette Türklüğe ve Türkçe zorunluluğa işaret eden diğer maddeleri, mesela milletvekilliğini düzenleyen on birinci ve on ikinci maddeleri, Kürtlerin ve diğer milli etnik unsurların hukuki ve siyasi varlıklarının tanınmasının yeni rejim açısından artık mümkün olmayacağını ortaya koyuyordu. Başka bir ifadeyle Mesut Yeğen'in belirttiği gibi, Cumhuriyet, ülkede Türk'ten başka etnik kavimlerin mevcut olduğu gerçeğine itiraz etmiyordu. Ancak fiziki mevcudiyetin hukuka tercüme edilmesine izin verilmeyeceğini beyan ediyordu. Aslında fiziki mevcudiyeti hukuken tanımamak demek, zaten başka etnik kavimlerin ya da milletlerin varlığının reddedilmesi demektir. bin dokuz yüz otuzlarla birlikte Mustafa Kemal'in öncülüğünde Cumhuriyet bürokrasisi ve organik aydınları bütün dünyayı Türk ilan ede dururken, bu arada esasen pratikte Türkleştirmek için epey çaba harcadıkları millet ise Kürtlerdi. Türk tarih tezi bütün dünya gibi Kürtlerin varlığına dair meseleyi de kesin çözüme kavuşturuyordu. Yani beş bin yıl önceki Sümerler Türk oluyorsa, Kürtler neden olmasın? Ama burada bir durmak gerekecek. Çünkü herkesi Türk ilan etmekle mesele hallolmuyordu. Örneğin tarihteki Sümerlerin ya da bugünün Avrupalılarının Türk ilan edilmesi en fazla bilim adına bir rezaletti ve bu nedenle de bu görüş sahipleri hala da alay konusudurlar. Ancak mesele Kürtlere gelince epey dramatik sonuçlar söz konusudur. Zira bu ırkçı görüşlerin bir de operasyonel boyutu vardı ve Kürtler doğrudan buna muhatap oluyorlardı. Bir yandan askeri yöntemlerle Kürtlerin hak mücadelesi bastırılmak ve mümkünse mevcudiyetleri ortadan kaldırılmak istenirken, öbür yandan Kürtlerin varlığına işaret eden her şeyin ortadan kaldırılması ve yasaklanması için hukuk, siyaset, diplomasi, ekonomi, kültür vesaire seferber ediliyordu. Murad edilen dese geriye kalan Kürtlerin, ki bunlar epey büyük bir yekündu, Türkleştirilmesiydi. İskan ve asimilasyon yöntemleri bunun için her zaman en önemli Türkleştirme araçları olarak devrede tutuluyor ve bütün bunlar Kürtlerin yüz yıldır yaşadığı dram demektir. Öte yandan Türkiye Devleti Kürt yoktur derken aslında gayet iyi biliyordu ki Kürtler vardır. Zaten bu gerçekten hareketle Kürtlerin nasıl Türkleştirilebileceğine dair söylem ve siyaset üretiliyordu. Örneğin bir yandan Kürtlerin köken olarak Türklüğünün ispatı için türlü hikayeler yani palavralar uydurulurken, öbür yandan aslında Türk olmadığı bilinen Kürtlerin Türk devletine tehdit olmaması için her türlü tedbir alınıyordu. Kürtlerin Türklüğünü dair iddialar da zaten bu tedbirler arasındaydı. Şayet Kürtler Türkleştirilirse tehdit olmaktan çıkacaklardı. Aynı şekilde bir yandan resmi söylemde Kürtlerin varlığı inkar edilirken, öbür yandan bu inkar söyleminin üretilmesi ve pratikte uygulanabilir hale gelebilmesi için bizzat Kürt gerçeği üzerine konuşuluyor, tahliller yapılıyor ve buna göre de her türlü tedbir geliştiriliyordu.
Kısaca Türkiye Cumhuriyeti için söyleyecek olursam, bin dokuz yüz yirmilerin başından itibaren belli temelleri atılan Türkleştirme siyaseti, bin dokuz yüz otuzlarla beraber daha sistematik bir şekilde Kürtlere karşı varlığın inkarı boyutuna vardırıldı. Türkleştirilmesi gereken Kürtler artık en azından söylemsel düzlemde yoktu. bin dokuz yüz yirmilerin sonundan bin dokuz yüz doksanların ilk yıllarına kadar devlet söylemi açısından Türk vatanında Kürt yoktu. Ancak öbür yandan Mesut Yeğen'in yerinde tespitiyle Kürt kavminin mevcudiyetini inkar etmesine karşın devlet, Kürt sorunu üzerine konuşmayı sürdürmek zorunda kalacaktı. Çünkü devlet Kürtlerin varlığını inkar eder etmez Kürt sorunu ortadan kalkmamıştı. İnkar ve redde karşın konuşmayı sürdüren devletin birçok bakımdan icraatları oldu ve ırkçı bir söylemin koşullandırdığı bir haleti ruhi içindeki rejim, Kürtlerin aslında daha Kürtleri olduklarının farkına vardı. Bu nedenle bu yeni keşfin genel çerçevesi açısından İsmail Beşikçi'nin sözleriyle aktaracak olursam şunlar söylenebilir. Kürtlerin aslında Türk olduğu, Orta Asya'dan Türkmenlerle birlikte gelen boylardan olduğu anlatılıyordu. Kürtçe diye bir dilin olmadığı dile getiriliyordu. bin dokuz yüz otuzlardan sonra bu görüşler çok geliştirildi. Türk tarih tezi ve Güneş dil teorisi tezleri başta Kürtlerin Türklüğünü kanıtlamak için geliştiriliyordu. Bununla birlikte Mesut Yeğen, devletin Kürt meselesi hakkındaki konuşma biçimlerini, yani daha doğrusu devletin Kürt söyleminin çeşitli biçimlerini analiz ediyor. Örneğin, Kürt yoktur diyen devlet, bizzat Kürt meselesinden kaynaklanan gerilimleri, çatışmaları veya meseleleri, geri kalmışlık, ekonomi, kalkınmacılık, feodalizm, kaçakçılık, eşkıyalık, asayiş veya irtica kavramlarıyla izah ediyordu. Belirttiğim gibi Kürt meselesinde konuşmak zorunda kalmaya devam eden devletin ürettiği bu tür söylemler elbette kamuoyuna yönelikti. Ancak öbür yandan devletin, kamuoyuna yönelik bu siyaseti üretmek amacıyla kendi içinde ve gayet gizli konuştuğu bir dil de vardı. Bu noktada Kürtlerle ilgili resmi makamlarca veya resmi söyleme uygun olarak görevlendirilmiş ya da kendince misyon yüklenmiş kişi ve kurumlarca üretilmiş belgelere bakmakta fayda vardır. Kürt araştırmacı Mehmet Malmısanij, devletin Kürt söylemini üreten belgeleri tasnif ederken, gizli Kürdoloji ve anti-Kürdoloji kavramlarını kullanır. Gizli Kürdoloji ile kamuoyuna açık olmayıp sadece devlet yetkilileri için yapılan bazı çalışmaları kastettiğini belirten Malmisanij, şöyle diyor. Başbakandan mülkiye müfettişine dek, devletin değişik üst düzey bürokratlarınca hazırlanan bu çalışmalar ya yayımlanmamış ya da devlet tarafından az sayıda bastırılıp ilgili resmi kurum veya kişilerin bilgisine sunulmuştur. Genellikle gayet gizli ve zata mahsustur, mahrem ve hizmete mahsustur gibi gizlilik kaydı taşırlar.
Hakikaten de ortaya çıktığı üzere devlet yetkilileri ve kurumları tarafından bin dokuz yüz yirmi beşten günümüze dek Kürtler ve Kürt meselesiyle ilgili onlarca iç yazışma, rapor, bilgilendirme notu vesaire hazırlandığı görülebiliyor. Özellikle Cumhuriyet'in ilk yirmi yılında en az yirmi Kürt raporundan söz etmek mümkün. Bütün bu raporlarda Kürt meselesinin niteliği ve bununla baş etme yöntemleri ele alınıyor. Ayrıyeten Malmisanij'in belirttiği gibi, bizzat devlet yetkilileri tarafından yabancı dillerde Kürtlerle ilgili yazılmış kitapların veya belgelerin çevirisinin yapılması söz konusudur. Örneğin, Türk Ocakları bin dokuz yüz yirmi beşten sonra Kürtler hakkında yazılmış Rus, İngiliz, Alman, Fransız kaynaklarından bazılarını yararlanmak için çevirttirir ama bunları bastırmaz. Hakeza, Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Başbakan Menderes, Basile Nikitin'in Kürtler adlı kitabını çevirttirirler. Ordu'nun, T R T'nin ve Türk Tarih Kurumu'nun da benzer faaliyetleri olduğu artık biliniyor. Elbette devlet yetkilileri ve kurumları sadece yabancı kaynakları da değil, bizzat Kürt kaynaklarını edinip ellerinde tutabilmişlerdir. Diğer bir ifadeyle, Kürtler kendileri hakkında bir şeyler yazdıklarında veya yazılmış bir şeyleri bulundurduklarında ağır cezalara çarptırılırken, devlet yetkilileri Türkleştirmek istedikleri Kürtleri daha yakından tanıyabilmek için bu kaynakları bulundurabilmiştir. Malmisanij, öbür yandan da kamuoyuna yönelik Kürtler hakkında yayımlanmış çalışmalardan söz ediyor ve bunları anti-Kürdoloji kapsamına alıyor. Malmisanij'e göre, özetle söylemek gerekirse anti-Kürdoloji kapsamındaki çalışmalar, çerçevesi resmi ideolojiyle çizilmiş, güdümlü ve aynı zamanda resmi ideolojinin üretildiği alanlardır. Başvurulan yöntemler çeşitlilik arz etmektedir. Kürtlerle ilgili daha önce yayımlanmış yayınları tahrif etmek ya da bazı bölümlerini metinden çıkarmak gibi. Bunu yapanlar sadece devlet kurumları değil, değişik kişiler ve resmi olmayan kuruluşlar da aynı şeyi yapmıştır. Sadece iki örnekle yetiniyorum. Said Nursi'nin eskiden yazdıklarını yeniden yayımlayan ve Nurcu olarak bilinen çevrelerden Yeni Asya Yayınevi, bunlarda çok önemli tahrifat yapmıştır. Mevlanzade Rıfat'ın Türkiye İnkılabı'nın İç Yüzü'nün Pınar Yayınları tarafından yayımlanan baskısında Kürdistan Teali Cemiyeti ve Kürtlerle ilgili bu bölüm çıkarılmıştır. Malmisanij, devlet resmiyeti dahilinde üretilen gizli Kürdoloji ve anti-Kürdoloji belgelerini de karşılaştırarak şöyle diyor. Devlet yetkililerinin bilgilendirilip ona göre asimilasyon ve güvenlik tedbirleri almalarını sağlamayı amaçladıklarından, anti-Kürdoloji belgelerinin tersine bu gizli Kürdoloji belgelerinde yazılanlar nispeten objektiftir. Yetkililer, dışarıya karşı Kürt yoktur ya da Kürtler Türktür derken, bu iç rapor ve kitaplarda daha realistçe bilgi alışverişinde bulunmaktadırlar. Bunların içinde insanı dehşete düşürecek birçok öneri yer almaktadır. Bu tür belgelerin gizli kalması için büyük özen gösterilmiştir. Nitekim bunlar uzun süre gizli kalmış, ancak son yıllarda bir kısmı açığa çıkıp yeniden yayımlanmıştır.
Malmisanij'in de dikkat çektiği gibi, bu belgelerin varlığını bugün büyük oranda kendisine borçlu olduğumuz isimlerin başında Mehmet Bayrak geliyor. Yıllarca pek çok kitapta bu belgeleri yayımlayarak ifşa eden Bayrak da, resmi ideolojinin gizli planda kabulcü, resmi planda inkarcı bir yol izlediğini kaydediyor. Malmisanij'in anti-Kürdoloji kapsamında değerlendirdiği ve kamuoyunda Kürtlerin Türk olduğuna dair rızanın üretilmesi amacıyla sunulan çok sayıda kitap yazılmıştır. bin dokuz yüz otuzlardan başlayarak günümüze kadar bu devam etmiştir. Ancak çoğunlukla bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz doksan aralığında yoğunluk kazanan bu yayınların sayısı, özellikle bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz seksen darbelerinden sonra daha bir titizlikle artırıldığı görülmektedir. Eski dönem yayınların yeniden baskısı yapılmakla birlikte yeni yayınlar da ortaya çıkmış ve büyük çoğunluğu devlet destekli kurumlarca yayımlanmıştır. Ama aslında hepsi de birbirini tekrarlayıp duran basit birer propaganda metninden ibaretti bu arada. Neredeyse bütün bu yayınlarda öncelikle Kürtlerin menşe, yani köken bakımından Türklüklerine dair standart zırvalar tekrarlanıyor ve ardından Kürtlerin ayrı millet olduğuna ilişkin iddiaların Türkiye'nin bütünlüğünü, gelişmesini ve hayrını istemeyen dış güçlerin desteklediği Kürtçülük propagandası olduğu anlatılıyor. Bu çerçevede belirlenebildiği kadarıyla Kürtlerin Türklüğüne dair ilk iddialar, İttihat Terakki Cemiyeti'nin bin dokuz yüz on sekizde Doktor Fritz sahte ismiyle yayımladığı kitapta dillendirildi. Beş yıl sonra ise İsmet İnönü, Lozan Anlaşması görüşmeleri sırasında İngiliz sömürge görevlisi ve şarkiyatçı Rawlson'ın bir zamanlar Ensiklopedia Britannica'da yer alan görüşlerine hareketle Kürtlerin Turaniliğini savunmuştu. Kayıtlara geçtiği kadarıyla Kürtlerin uzun uzadıya anlatıldığı ve bu iki kaynağında referans gösterildiği Cumhuriyet döneminin ilk resmi belgesi yedi Mayıs bin dokuz yüz yirmi altı tarihli gizli rapordur. Tarih Vakfı'nın Necmettin Sahir Sıla'nın arşivinden derlediği bu rapor, daha sonraki dönemlerde Kürtlerin Türklüğünü ileri süren neredeyse bütün yayınların seyrini belirlemiş gibidir. Burada ileri sürülen tezler sonraki yıllar boyunca mütemadiyen tekrarlanmıştır. bin dokuz yüz altmıştan sonra ise en fazla referans kabul edilen yayınların Fahrettin Kırzıoğlu tarafından yazılmış gazete yazıları, broşür ve kitaplar olduğu göze çarpıyor. Türk Milliyetçiler Derneği Diyarbakır Şubesi ve Diyarbakır'ı Tanıtma Derneği ve bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası Kürtlerin Türklüğü konusunda peşi sıra kitaplar yayımlayan Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü'nün en eski üyelerinden Kırzıoğlu, yedi yıl kadar Diyarbakır'da öğretmenlik yapmış ve daha sonra profesörlük unvanı almış birisidir. Temel referansının Dede Korkut Oğuznameleri olduğunu belirten Kırzıoğlu, hayranı olduğu Ziya Gökalp'in Kürtlerin Türkleştirilmesi gerektiği şeklindeki görüşünün aksine, Kürtlerin Türk olduğu iddiasını savunuyordu. Kırzıoğlu'nun yanı sıra en fazla referans gösterildiği anlaşılan diğer iki isimse, Doktor Fritsch ve yirmi yedi Mayıs darbecisi General Cemal Gürsel'in övgüye boğduğu Mehmet Şerif Fırat'tır. Devletin Kürtlerle ilgili tercih ettiği konuşma biçimleri hakkında bütün bu hususlara dikkat çektikten sonra, örnek teşkil etmesi bakımından bir isimden söz etmek istiyorum.
Bu isim, Kürtlerin Türklüğünü savunan kişilerce ve Kürtlerin varlığını savunanlara ağır cezalar veren mahkemelerce sık sık referans gösterilen Kadri Kemal Kop'tur. Kendi ifadesiyle Doğu illerinin bir çocuğu, yani Bitlisli olan Kop, Malmisanij'in tarif ettiği biçimiyle hem gizli Kürdoloji hem de anti-Kürdoloji alanında çalışmaları bulunduğu için de dikkate değer bir isimdir. Kop, Anadolu'nun Doğusu ve Güneydoğusu Folklor adlı bin dokuz yüz otuz üç tarihli ve İsmet İnönü'ye ithaf edilmiş kitabında, önce Türklerin yedi bin yıl, sonra da on binlerce yıl öncesinden Orta Asya'dan Anadolu'ya gelerek buraları kendilerine yurt edindiklerini anlatır. Tutarsız da olsa bu açıklama çerçevesi o dönemin Türk tarih teziyle uyumludur. Bundan hareketle Anadolu'nun doğusu ve güneydoğusunun Türklüğünü açıklamaya girişen Kop'un, sözüm ona en sağlam delillerine göre bu bölgelerde soğan ufaklarına kıssa deniliyormuş. Hatta Erzurum'un Tortum kazasının bir nahiyesinin adı da Kıssa imiş. Ve aynı şekilde Dicle ile Fırat isimleri de Türkçeden geliyormuş. Ancak her ne kadar Orta ve Batı Anadolu gibi bu bölgelerde, yani Doğu ve Güneydoğu'da Türk yurdu ise de, Kop'a göre bu memleketlerin her hususiyetini en doğru bir görüşle öğrenmiş değiliz. Bu yolda sayılı teşebbüslerimiz de hemen yok gibidir. Ve bu yüzden hakikatları araştırıp bulmak ve ortaya yaymak ve bununla Türk milletine yeni bir hizmet yapmak lazımdır. Hakikati bilmediğini söylüyor ama hemen öncesinde koca bir milleti, yani Kürtleri hiç tereddütsüz Türk ilan ediyor ve bunun içinde soğanın ufağı olan kıssayı delil gösteriyor ama sonra da hakikatleri araştırmak lazım diyor. Türkiye'de resmi ideoloji adına yapılan rezaletin tipik bir örneği bu durum. Bütün bu zırvalıklarının yanı sıra Kop'un kafasını kurcalayan bir mesele de var. Bu yüzden Kop soruyor. Niçin bu memleketler halkının yarısı Türkçeden başka ayrı bir dil konuşuyor? Bu öz Türk yurdunda ayrı ayrı dillerin konuşulması doğru mudur? Kop'un kendince bir yanıtı var elbette. Örneğin Osmanlı zamanındaki kötü yönetimler, hatta bu bölgelere Kürdistan denilmesi vesaire. Bununla beraber bu geniş ülkelerde yayılarak yurt tutmuş ve kurmuş Türk kabilelerinin çoğunun da Araplardan gelen Arap, Doğudan gelen Acem kültürünün karşısında kendi öz varlıklarından birçok şeylerde yitirmiş olması. Anlaşılacağı üzere Kop, sırf Kürtlerin Türklüğünü kabul ettirmek adına, gerektiğinde bütün Arap ve Fars medeniyetlerini de Turalı ilan eden Türk tarih tezinden bile taviz verebiliyordu. Yeter ki Kürt Türk olsun ve öyle kalsın. Bu arada Türk tarih tezinin ateşli savunucularından olan Kop, bahsettiğim gibi devlete gizli konuşurken aslında farklı düşünüyordu. Bundan da bahsetmek gerekir. Aradan on üç yıl geçtikten sonra Kop, bu kez devlet yönetimine sunduğu anlaşılan iki gizli rapora imza atıyordu.
Kopp, kamuoyuna konuşurken ayrı, devlete gizli konuşurken ayrı düşünüyordu. Ama elbette kendisinin doğru düşünceleri bu raporlarda dile gelenlerdi. Diğerleri bir amaç için üretilmiş bilinçli yalanlardı. beş Mart bin dokuz yüz kırk altı tarihli ve Türkiye ve Kürtler yahut Doğu Anadolu'ya politik bir bakış başlıklı raporunu, bin dokuz yüz kırk altıdaki Mahabad Kürdistan Cumhuriyeti ve başka bazı gelişmeler neticesinde canlanmış olan Kürt meselesine dikkat çekmek için yazan Kopp, işe Kürtlerin Türklüğüne dair o döneme kadar ileri sürülmüş neredeyse bütün görüşleri özetleyerek başlıyordu. Daha sonra dönemin Kürt meselesi çerçevesinde yaşanan politik gelişmeleri ve Kürtlerin yakın tarihteki pek çok faaliyetine dair bilgileri kendince derleyen Kopp, dış güçlerin eliyle yaratılmak istendiğini belirttiği Kürtçülük davasının Türkiye'ye olası etkilerine dikkat çekiyordu. Kopp'a göre hakikatte ne İslamlığın ve ne de Araplığın veya Acemliğin tesirleri altında kalmayan Kürtler, devirler boyu aşiret hayatını muhafaza ettiler. Aşiret hayatının gereği olarak Kürtlerin eşkıyalık yaptığını ileri süren Kopp, ancak Cumhuriyet'ten sonra durumun değiştiğini şöyle ifade ediyordu. Şekaveti, yani eşkıyalığı şimdi geçim için değil, yüzde yüz Türklerden intikam almak, Türk hükümet kuvvetlerini işgal etmek, velhasıl genç Türkiye Cumhuriyeti'nin iç ve dış idaredeki çalışma ve başarılarını baltalamak maksadıyla yapmaktadırlar. Bu raporunda Türkleri bir düşman olarak ele aldığı açık olan Kopp, örneğin Kürtlerin nüfus artışının Türklere nazaran fazla olması dahil, Kürtlerle ilgili her şeyi devlete yönelik tehdit kategorisine koyuyordu. Öbür yandan ise Kopp, Doğu Anadolu Türktür, hem de tarihten önceki devirlerden beri görüşünü savunuyordu. Kopp'a göre buranın sakinlerinin büyük çoğunluğu Türktü. Ancak zaman içinde Kürtler tarafından Kürtleştirilmişlerdi. Nitekim Kürt olarak bilinen aşiretlerin iki yüz üç yüz yıl önceki bey ve reislerinin adları öz Türkçe adlar olarak görülmektedir. Tuhaflığa bakın. Kökleri tarihten önceki devirlere uzanan çoğunluk Türkler, aşiretlerden ibaret azınlık Kürtler tarafından asimile edilmişler. Üstelik bu Kürtler de aslında Türktürler. İnsanın beynini yakan bir izahat. Kopp'un kaynağı ise epey tanıdıktı. Ve Kopp'a göre bu gerçeği daha geniş ölçüde anlayabilmek için fazla incelemeye lüzum yoktur. Şerefname'yi ve Berlin Şark Akademisi profesörlerinden Doktor Fritzsch'in kitabını okumak kafidir sanırım. Kadri Kemal Kopp'un Doktor Fritsch dediği kişi, daha önce özel olarak bir podcast'te detaylı şekilde anlattığım gibi, İttihatçıların gerçekte olmayan sahtekar yazarı Fritzsch'tir. Yani gerçekte böyle biri yok. Berlin'de de bahsedildiği gibi bir Şark Akademisi falan da yoktu. Ama işte yüz yıl boyunca bu yalanı uydurup kendileri inanmaya devam ettiler.
Bir diğer tuhaflık da şu, Malmisani'nin de dikkat çektiği gibi, o dönemlerde Kürtlerin Şerefname'yi okuması pek mümkün değildi. Çünkü Kürtlere Kürtlük bilinci vereceğinden korktukları için müsaade etmezlerdi. Ama Kemal Kop gibi devletin adamları için bu yasak söz konusu değildi. Bir de şunu belirtmek lazım, Kop'un bahsettiği gibi Şerefname hiçbir şekilde Kürtlerin Türk olduğu tezini kanıtlamıyor. Aksine Kürtlere dair epey verili bir tarihten söz ediyor. Bu hususu da başka bir podcast'te ele alacağım, bunu da şimdiden belirtmiş olayım. Öncelikle bu Kürtleştirilmiş Türkleri asıllarına döndürmeye savunan Kadri Kemal Kop, biraz önce bahsettiğim raporlarında ayrıca düşmanlık potansiyellerinin ortadan kaldırılması gerektiğini düşündüğü Kürtlere karşı nasıl bir politika izlenmesi gerektiğine dair ayrıntılı bir mütalada bulunacağını belirtiyordu. Muhtemelen bildik Türkleştirme yöntemlerini sıralayacaktı. Böylece Kadri Kemal Kop örneğiyle göstermeye çalıştığım gibi, yıllar boyunca Kürtlerin Türk olduğu iddiası için binbir akla ziyan görüş ortaya atıldı. Kart kurttan tutun da atın hıyar yerken çıkardığı sese kadar, İran yaylalarındaki barbarlardan tutun da Kardukluların kökenine kadar, Osmanlı padişahlarının günahından tutun da Orhun kitabesi yalanına kadar. Kürtleri Türk ilan etmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar ve hala da yapıyorlar.